Sevgili izleyiciler, Medikal'in bu bölümünde burun tıkanıklıklarını, nedenlerini, tedavisini ve sinüzit hastalığını konuşacağız. Bu konuda Sağlık Bakanlığı'na bağlı Doktor Lütfi Kırdar Kartal Eğitim ve Araştırma Hastanesi yöneticisi, aynı zamanda kulak burun boğaz hastalıkları uzmanı Operatör Doktor Süleyman Erdoğdu stüdyomuzda. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Bu nazik davetiniz için teşekkür ederim.
Şimdi burun tıkanıklıkları da aslında önemli, yaygın bir problem ama sanıyorum çok önemsenmiyor değil mi burun tıkanıklıkları, bu sorunu olanlar?
Evet. Çok. Son raddeye gelinceye kadar önemsenmiyor. Hakikaten öyle.
Bize bir burun tıkanıklığının tanımını yapar mısınız?
Tabii. Şimdi önce burun ne işe yarıyor? Oradan başlayalım. Burun herkesin bildiği gibi nefes almaya yarıyor. Bir, nefes alma görevi var. İkincisi koku alma görevi var. Halk arasında en çok bu ikisi bilinir. Ama bundan başka iki farklı görevi daha var. Mesela sesin rezonansını sağlar. Burun tıkalı olduğu zaman hım hım konuşur bilirsiniz. Sesin niteliği değişir. Bir başka özelliği de orta kulağın havalanmasını sağladığı için tıkanıklıklarında orta kulak hastalıkları ve işitme kayıpları ortaya çıkabilir. Dolayısıyla burun tıkanıklığı bizim için önemli.
Peki burun tıkanıklıkları önemli diyorsunuz ama halk hani çok böyle ileri boyuta varmamışsa çok önemsemiyor, doktora gitmiyor.
Aynen öyle.
Burun tıkanıklıklarının ihmal edilmesi ne tür sağlık problemlerine yol açabilir? Çünkü burnun biraz önce saydığınız pek çok da önemli fonksiyonu var.
Kesinlikle öyle.
Evet.
İşte bu fonksiyonlar bozulduğu zaman hastalık olarak kendini belli ediyor. Şimdi sırayla gidecek olursak önce burun tıkanıklığı yapan nedenleri açıklayalım. Ondan sonra tıkanıklıktan sonra oluşan belirtileri, yani hastalık belirtilerinden bahsedip son kısımda da sinüzite değinelim. Çünkü sinüzitin büyük bir kısmı burun tıkanıklığı sebebiyle oluşuyor. Dolayısıyla burnun açık olması lazım. Peki ne oluyor da burun tıkanıyor? Bunların en başına enfeksiyonlar gelir. Yani burundaki solunum yoluyla giren mikroorganizmalar, halk diliyle mikrop diyelim. Mikroplar girdiği zaman enfeksiyona yol açar. Bildiğimiz burun akıntısı olur. Bu önce bir sulu akıntıdır. Daha sonra koyu kıvamlı bir burun akıntısı. Biz buna burun enfeksiyonu diyoruz. Bunlar beraberinde hemen komşuluk itibarıyla sinüslere de intikal ettiği için sinüzitlere de yol açıyorlar. Dolayısıyla bunu hemen acilen tedavi edersek hem solunumu rahatlamış olur hem de sinüziti rahatlamış olur. Demek ki birinci maddede geliyor enfeksiyonlar. İkinci olarak en sık rastladığımız nedenlerden biri de alerjik durumlar. Bu çocuklarda daha sık olmakla birlikte her yaşta görülebiliyor. Özellikle toz, polen gibi herhangi bir alerji faktörü olduğu dönemlerde Burun etlerinde şişme oluşuyor. Bu şişme nefes almayı etkiliyor. Ve bazen bu alerjiye bağlı tekrar sinüzitlerde oluşabiliyor. Alerji sinüziti dediğimiz durumlar. Demek ki böyle alerjik bünyesi olanlar için, çünkü herkes için geçerli değil bu, alerji tedavisini de yapmak lazım. En sık görülen sebeplerden biri de bu. Bir başka sebep deviyasyon dediğimiz burun eğriliğinin orta hatta olması gerekirken sağda ya da solda, bazen her iki tarafta olan burun tıkanıklığıdır. Bunu da biz ameliyatla düzeltiriz. Çünkü burun eğriliğinin, septum deviyasyon dediğimiz bu tıkanıklığın ameliyat harici başka tedavisi yoktur. Ve ameliyattan sonra hastalar çok rahatlarlar. Şöyle bir derin nefes alırlar. Oh be, dünya varmış derler. O yüzden hastalara bu mutluluğu tattırmak lazım. Bir başka sebep yine burun tıkanıklığı yapan halk arasında et denilen poliplerdir. Bu poliplerin zemininde de genellikle alerji vardır. Tedavi edilmeyen alerji hastalıkları burun poliplerine sebebiyet veriyor. Bunlar da önce bir burun tıkanıklığıyla kendini belli eder. Daha sonraları baş ağrısı oluşur. Çünkü o polipler tedavi edilmediği takdirde sinüslere kadar komşuluk ilişkisi nedeniyle sinüslere kadar ilerleyip orayı da doldurduğu için sinüzitlere sebebiyet verir. Ameliyatın şekli ve büyüklüğü biraz daha artmış olur. O yüzden erken teşhis ve erken tedavi çok önemli. Hem hastayı rahatlatır hem de sıkıntılardan kurtarmış olur. Demek ki bir başka nedeni de polipler dedik. Diğer bir neden çocuklarda daha sık görülmek üzere deviyasyon dediğimiz, işte adenoid vejetasyon dediğimiz geniz etleridir. Bu da burnun arka kısımdaki etlerdir. Çocuğun ağzı açık uyumasına sebebiyet verir. Hatta bu uzun süre devam ederse çocuğun ağzı hep açık kaldığı için ön dişler öne doğru kabarık şekil bozukluğuna yol açarak dişlek tip dediğimiz yüz şeklinin bozulmasına sebebiyet verir. O yüzden çocuklarda da bu tıkanıklığı bir an evvel gidermek lazım. Yani o geniz etini ameliyatla almak lazım. Bazen geniz etinin beraberinde bademciklerde de büyüme olabiliyor. Hazır uyumuşken eğer bademcik sıkıntısı da varsa ikisi birlikte ameliyat edilebiliyor. Yani solunum yolunu açmak hem çocuğu rahatlatır hem de çocuğun o dişlek yapısını bozulmayı önlemiş oluruz. Bunun paralelinde yine çocuklarda çok sık rastladığımız orta kulak enfeksiyonlar ve buna bağlı işitme azlıkları oluyor. Burun tıkalı olduğu zaman programı ilk başlangıcında belirttiğimiz gibi orta kulak havalanması bozulduğu için işitme kaybı olur. Yani çocuk hafif sesleri duyamaz. Bu da özellikle eğitimini etkiler. Yani çocuk öğretmenin anlattıklarını duyamaz. Bazı Zeki ve uyanık öğretmenler bunu fark eder. Ya ailesine haber verir, götürün tedavi ettirin derler. Ya da çocuğu ön safa alarak daha iyi duymasını sağlar. Ön safa geçtiği için önde oturan çocuk her anlatılanı duyduğu için başarılı öğrenci olur. Halbuki çocuk zekidir ama duyamadığı için anlayamaz. Çok basit bir şeyle ihmal nedeniyle çocuğun eğitimi geri kalabiliyor. O yüzden bunları da o burun tıkanıklığını açarak aynı zamanda kulağı da rahatlatmış oluyoruz. Yani düşünün, burundan ta kulağa kadar gidilebiliyor. Sadece sinüzit değil, kulaklar da etkilenebiliyor. Demek ki burun tıkanıklığını açmak her yaş için çok çok önemli. Bir başka faktör yine çocuklarda sık görülen yabancı cisimler. Bunların başında tabii boncuk, fasulye, nohut gibi çocuk rastgele oyun amacıyla burun içerisine yabancı cismi sokar ama hiç haber vermez. O tıkanıklık nefes almasını etkiler. Bir müddet sonra orada iltihabi reaksiyon olduğu için burun akıntısı olur. Yani hasta sahipleri, anne babalar burnu akıyor diye getirirler çocukları. Biz bakarız hakikaten burnu akıyor. O temizlik ve iltihap tedavisinden sonra bakarız ki burun içerisinde herhangi bir yabancı cisim var. Çocuk korkusuna söylememiş. O tıkanıklığı açtığımız zaman, yani yabancı cismi çıkardığımız zaman çocukta yine büyük bir rahatlamaya yol açar. Yani nefes almasını rahatlatırız.
Şimdi pek çok burun tıkanıklığına yol açan faktör sıraladınız.
Faktörler var. Evet.
Şimdi hemen şunu sormak istiyorum. Bu sıraladığınız faktörler içinde yabancı çocuklarda yabancı cisim kaçmasından geniz etlerine, poliplere, deviyasyonlara kadar pek çok problem var. Peki şimdi bir doktora başvurulmasını gerektiren burun tıkanıklığının özelliği nedir? Hepimizin zaman zaman burnu tıkanabilir. Ne zaman doktora başvurmak gerekli?
Uzun süre devam ediyorsa başvurmak lazım.
Uzun süreden kastınız nedir?
Yani 3-5 günü geçiyorsa içeride bir olay vardır.
Yani
Bu burun solunum yolları tıkalıysa eğer, bazen burun refleks olarak havayı ısıtmak için çok çalışarak konka dediğimiz etleri büyütür. Geçici bir tıkanıklığa sebebiyet verir. Ona 1-2 saat sonra açılır. En geç bir gün sonra açılır. Eğer bu açılma olmamış, yani kişi dudaklarını kapattığında burnundan rahat nefes alamıyorsa içeride bir problem var demektir. O yüzden o içeride ne olduğuna karar vermek için bir uzmana görünmesi lazım. Çünkü erken dönemde olursa özellikle bu iltihabi durumlarda ilaçlarla tedavi edilebiliyor. Alerji de yine öyle, ilaçla tedavi edilebiliyor. Ama geç kalınırsa özellikle alerjik durumlar poliplere yol açabiliyor. O zaman ameliyatlık oluyor. Yani durup dururken ameliyat olmamaktansa en güzeli ilaçla tedavi olmak.
şimdi sinüzite geleceğim ama önce bir şey sormak istiyorum. Yakın çevremde de gözlemlediğim şey. Burnu tıkalı olan bazı kişiler hekime danışmadan Eczaneden bazı damlalar alabiliyorlar.
Burun spreyleri alarak rahatlıyorlar.
Evet.
Doğru.
Evet. Şimdi bu doğru bir şey midir? Siz uzmanlar da bunun yanlış olduğunu özellikle vurgu yapıyorsunuz.
Kesinlikle değil. Tabii ki. Tabii ki.
Bu da önemli bir mesaj olacak.
Tabii ki.
Sizin vereceğiniz. Neden alınmaması gerekli burun spreylerinin?
Tabii ki. Ya maalesef Türkiye'mizde reçetesiz ilaç satışı gündemde olduğu için halk parayı vererek istediği ilacı alabiliyor. Çünkü bu tür şeyler biz tedavi amaçlı veririz. Bu burun tıkanıklığı açmak için kullandığımız bu spreyler özellikle bu sinüzit ve burun iltihaplarında sinüs kanalları açılsın diye, yani içindeki iltihap rahat boşalsın diye biz bunları kullanırız. Ve bunlar 3-5 gün, en fazla 7 günden fazla kullanılmaz. Eğer uzun süre kullanılırsa alışkanlık yapıyor. Bir morfin bağımlılığı gibi olur. Hatta bazı hastalar der ki ben bu burun damlasını damlatmadan uyuyamıyorum. Muhakkak bunu damlatmam gerekiyor. O kadar bir bağımlılık yapar. O yüzden biz bunlar kontrolü veririz. Yani hekim kontrolünde olması lazım. Ama bazı uyanık kişiler hekime gitmeden direkt eczaneden ilaç alarak kullanıyor ve bağımlı hale geliyorlar. Bunun bir sonraki aşamasına çok süreli kullanıldığı zaman burun iç yapısını bozuyor. Burun iç yapısını bozduğu zaman burundan çok kötü pis kokular çıkmasına sebebiyet veriyor. Hatta ve hatta bu kanunen bir boşanma sebebidir. Yani gider eşi, bayan olabilir, erkek olabilir, hiç fark etmez. Eşi mahkemeye müracaat ederse, ya benim eşim burnu çok pis kokuyor, ben bununla beraber yaşayamıyorum derse, bu doktor raporuyla boşanma gerekçesidir. Çünkü o kadar pis kokuya yol açabilir. O yüzden biz hastalara diyoruz ki sakın ola bu ilacı kullanmayın. Biz bunu tedavi amaçlı kullanıyoruz ve kısa süreli kullanıyoruz. Uzun süreli kullanmayın. Uzun süreli kullanacaksanız en güzeli deniz suyudur. Piyasada satılıyor, şişelere konmuş deniz suyu adı altında. Zaten ilaç olmadığı için reçeteye de tabi değil. Parasıyla onu alabilirler. Öbür damla gibi çok açmamakla birlikte rahatlatır. Tabii en güzeli doğal olarak denize girmek. Yani tuzlu suyu burun içerisine çekerek oraların yıkanmasını sağlamak.
Tam yaz mevsiminde de önemli bir mesaj verdiniz.
Havuz suyu değil, deniz suyu, tuzlu su tabii ki.
Şimdi süremiz son 4 dakika içindeyiz sohbetimizde.
O zaman hemen sinüzitlere girelim.
Sinüzite gelmek istiyorum.
<laughs>
Sinüzitte nasıl belirtiler olur? Sinüzitin başka belirtileri nedir? Burun tıkanıklığıyla ilişkisini biraz önce anlattınız ve sinüzitin önemi nedir? Sonra da teşhisi ve tedavisine gelelim.
Evet, şimdi sinüzitlere hemen girelim. Sinüzitlerde sinüslerin enfeksiyonu olduğu için enfeksiyonlardaki temel belirti ateş ve baş ağrısıdır. Enfeksiyonlar biz ikiye ayırıyoruz. Biz akut dediğimiz yeni başlayan enfeksiyonlar, bir de müzmin dediğimiz eskiden beri devam ede gelen enfeksiyonlar. Eski enfeksiyonlarda ateş çok görülmez. Ama ikisinde de ortak bir özellik vardır. İkisinde de baş ağrısı olur. Hatta bazen öyle şiddetlidir ki kişinin yaşamını bile etkiler. O yüzden bunlar tedavi edildikten sonra baş ağrısından kurtuldukları için Çok teşekkür ederler. Ama burada tedavi aşamaları öncelikle şeydir, biz ilaç tedavisi veririz. Eğer ilaç tedavisinden fayda görmüyorsa ondan sonra ameliyat yöntemlerimiz vardır. Ameliyata müracaat ederiz. Burada önemli olan ilaçları aksatmadan düzenli kullanmak, bir de kişinin koruyucu tedbirlere dikkat etmesi lazım. Özellikle soğuk algınlığından, bu ceyranda kalma dediğimiz hava akımından çok etkileniyorlar. Bulunduğu yerde kapı pencere açık alırsa, aynı anda hava akımı olduğunda klimaların çok çalışmasında, bu iş yeri ortamında olsun, arabada olsun, klimaları uzun süre çalıştırıp yüze doğru üflediğinde bu sinüzit tetikleyen faktörler. Ama temelde bir enfeksiyonla başlar. Ondan sonra burun tıkanıklığı uzun süre devam ederse bu geçmeyen uzun süreli baş ağrılarına yol açar. Hatta ve hatta geceler dahi uyutmayan şiddetli baş ağrılar olabilir. Ama bunların tedavisi mümkün. Dediğim gibi ilk başlangıçta ilaç, eğer ilaçla geçmezse ameliyat, her halükarda sinüzit tedavi edilebilir. Müzmin sinüziti olanlara az önce dediğimiz gibi deniz suyu çok iyi geliyor. Onu tavsiye ederim. Fırsat buldukça denize girsinler. Tabii denize girmekten kasıt böyle suyun üzerinde oynamak değil de su altına girerek derin bir nefes alarak.